Biraz geri çekilebilir miyiz arkadaşlar? Biraz geri çekilirsek.
Benim boyum uzun.
Doğa katliamı artarak devam ediyor. Yazın maalesef yangınlar, kışınsa av turizmi denilerek hayvanlarımız, doğamız, çevremiz katlediliyor. Geçmiş yıllarda buna ciddi tepkiler gösterdik. Birçok alanda e, av yasaklandı. Ama kısmi ve zamansal yasaklamalar artık gerçekten işe yaramıyor. Bizler Dersimli doğa severler, Dersim'de yaşayanlar, insanlar olarak av turizm, avın bir turizm olmadığını, avın bir cinayet olduğunu buradan bir kez daha belirtmek istiyoruz. Bu yüzden de Dersim Emek Platformu ve Dersim'de örgütlü olan e, Doğa Dernekleri adına sizlerle bir basın metni paylaşacağız. Sonrasında da şehre doğru bir insan zinciri oluşturacağız ve tepkimizi hep birlikte dile getireceğiz. Bir süredir elimizde av adı altında yaban hayatına dönük yapılan katliama tanıklık etmekteyiz. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından ihale usulleriyle yurt dışından getirilen avcılar her türlü yasal zemin sağlanmakta. Bugün ilimizde yöre halkının kendi köylerine gitmelerine, yerleşmelerine de izin verilmezken doğamızda yaban hayatına dönük katliama her türlü imkanların sağlanması bizler tarafından kabul edilemez. Dersim bölgesi gerek endemik bitki türleri konusunda, gerek biyolojik çeşitlilik konusunda nesli tükenmekte olan birçok canlı türünü barındırır. Barındıran ender coğrafyalardandır. Bern Sözleşmesi'ne göre çengel boynuzlu dağ keçisi, ur kekliği, yaban keçisi, ayı, keklik, yaban domuzu, vaşak, alabalık gibi birçok tür nesli tehlike altında ve korunma altına alınması konusunda listeye alınmıştır. Ancak her yıl coğrafyamızda yaşayan bu canlılara dönük yasal izinlerin verilmesi ve ihaleler sunulması bizler açısından kabul edilemez. Ve ilimizde şu anda e, bulunan avcıların ilden gönderilmesini ve Dersim'deki bütün avcılık faaliyetlerinde iptal edilmesini istiyoruz. Bugünkü açıklamamızın amacı buydu. Şimdi